Yıllardır çıktığım lezzet yolculuğunun son durağı Çınar Restorant'a geldim. Hepimize hayırlı olsun.
Davutlar Üniversitesi'nde yemek dersi veren Davutların yetiştirdiği dünya çapındaki aşçılarımızdan olan Sayın Şef Halil İbrahim Çengel, Mehmet Çengel ile beraber Tarihi Çınar Restorant'ı kiraladılar ve hemen işe koyuldular. Çam ağaçlarının bulunduğu saray damlarından hafif ayrılarak karşıda Değirmen Restoranı görmekteyiz. Hemen karşısında yolun sağında Davutlara giderken büyük bir çınar ağacı ve bitişiğinde meşhur Çınar Restorant'ı görüyoruz. Çınar Restorant'ın bulunduğu bölge şeftali ağaçlarının yemyeşil bir örtünün hemen yanı başında. Arabaların vızır vızır gelip gittiği asfaltın hemen sağ tarafında. Şefler şefi Sayın Halil İbrahim Çengel Usta aynen şöyle dedi. Değerli arkadaşlarım, yıllarca yurt dışında, yurt içinde çok değişik otellerde, Fransız tatil köylerinde görev yaptım.
Büyük tecrübeler edindim. Dünya mutfağını öğrendim. Ve bir dileğim vardı. Bu dileğim kendi doğup büyüdüğüm Davutlarımda bir işletme sahibi olmaktı. Ve öğrendiklerimi buralara ve tecrübelerimden buralarda yaşayan gençlerimizi yararlandırmak, yeni aşçılar, yeni garsonlar, yeni ızgaracılar, yeni soğukçular, sıcakçılar yetiştirmekti. Allah bunu bize nasip etti. Sayın Mehmet Çengel arkadaşımızla beraber Çınar Restorant'ı kiraladık ve hemen çalışmaya koyuldu. İnşallah Haziran ayının ortalarına doğru bu tesisi siz değerli kardeşlerimin, müşterilerimin, müşterilerimin hizmetine koy, vermiş olacağız.
Yıllardır çıktığım lezzet yolculuğunun son durağı Çınar Restorant'a geldim. Hepimize hayırlı olsun.
Hoş geldiniz Halil İbrahim Çengel ustamız, Mehmet Çengel iş adamımız. Hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Yıllardır çıktığım lezzet yolculuğunun son durağı Çınar Restorant'a geldim. Hepimize hayırlı olsun.
People in a show, all lined in a row.
We just push on by. It's funny how hard we try. Take a moment to relax before you do anything rash.